Arkadaşlar şimdi Stonevault yapacağız. Stonevault artı on yapacağız. Benim key'im. Bence şu anda in time yaparken oyunun en zorlayan dungeon diyebiliriz. Ee, ben de mesela şu anda sadece Stonevault ve hmm, Necrotic Wake e, in time olmadı onda.
Five, four, three, two, one.
Bakalım yapabilecek miyiz? Stonevault key'imi soktum. Güzel bir tankım var.
And now you learn the true lesson of the void.
Tankım daha önceden e, S V on bir yapmış. Healer'ımız S V dokuz plus plus. Death Knight'ımız S V on. Mage'imiz de S V on ama in time değil. Hadi bakalım. Becerebilirsek ne mutlu bize.
Watch your
Şu Watch Your Step'lerden ölmezsek abi, kendimiz de ölüp de e, rezil olmayalım burada da yani.
Watch your step.
Kendi key'imizi yakmayalım yanlışlıkla. Düzgünce oynamaya çalışalım. Evet. İkinci trinket'i boşu boşuna bastım. Çok boşu boşuna basılan bir trinket oldu. Ha, basamamışım zaten.
Run.
Yalnız altı buçuk M'de ilk e, şeye çıkmışım. İlk pack'ten altı buçuk M'le çıkmışım. Bu güzel bir rakam.
Watch your step.
Yandaki pack de geliyor. Hop, ben ölüyorum. Hemen Divine. Hemen Divine. Watch Your Step'lerden bir şeyden ölüyordum ben orada. Divine'ı yaktık abi. Yani çok az enerjim vardı. E, çok az H P'm vardı. Riske girmek istemedim.
Watch your step.
Bastım Divine'a. Harbiden riske girmek istemediğim için bastım Divine'a. Şu an top D P S olarak oynuyorum.
Run.
Bir sonraki pack de geldi. Yalnız yerlerdeki ıvırı zıvırı göremiyorum şu anda. O yüzden biraz korkum var. Ee, yerdeki şeylerden korkum var. Interrupt'ları da ben hiç atmadım. Hep adamlara bıraktım interrupt'ları aslında. Bu da kötü bir şey. Bu da kötü bir şey benim için. Benim adıma kötü bir şey. Bir yandan da Word of Glory atıyorum kendime, dikkat ettiniz mi? Canımı da dolduruyorum bir yandan. Şimdi Trinket geldi. Trinket'i de bastık. Golemleri keselim. Şu golem daha çabuk ölecek gibi gözüküyor. Tamam. Etna'nın önüne geldik. Etna Yanardağ'ın önündeyiz. Bir şey beni çok yavaşlatmış bu arada. Hayır hayır hayır. Ben body pull yapıyordum. Neredeyse body pull yapıyordum ya. Time olarak çok iyiyiz.
Watch your step.
Yani bir önceki e, artı dokuza göre çok iyi bir time'dayız. Şurada bir açacağım.
Laser on you, run.
Tamam. Defansifleri de açtım orada.
Watch your step.
yüzde seksen altıya düştü. Ee, boss'un canı.
Laser on you, run.
Tamam. Word of Glory'de çakıyorum abi.
A O E incoming.
Ee, canım azaldıkça Word of Glory'de de çakıyorum. Yalnız bir tanesini bırakacaktık. Hepsini kesmeyecektik o şeylerin. Ee, kayaların. Orada bir hata oluştu.
Watch your step.
Ya bir de şu var abi. Yani e, overall D P S'te de birinci sıradayım dikkat ettiyseniz. Damage'dan da overall D P S'te.
Laser on you, run.
Bu da güzel bir artı benim için. Gerçi art benim için artı değil. Bu eksi her zaman söylediğim gibi. Yani e, adamları boostluyormuşum gibi hissettiriyor bana. Kötü bir his. Bir ikinci olsam daha mutlu olurum.
Watch your step.
Yani adamlar da benim kadar vursa e, daha iyi hissederdim diye düşünüyorum.
Laser on you, run.
Laser on me. Abi şöyle yapacağız. Şunun arkasına geçeceğiz. Tamam. Bir tane daha kaldı orada. Hemen şeylerimi, defansiflerimi açıyorum.
A O E incoming.
Açtım defansiflerimi. Etna'ya vuruyoruz. yüz otuz altıya düştü Etna'nın canı. Şu ana kadar ölen kimse yok. Çok güzel gidiyor parti. Bu parti çok güzel gidiyor. Bu parti in time yapar bu işi. Bu parti in time yapar.
Watch your step.
Ee, şimdi şöyle geçsem şunun arkasına.
Laser on you, run.
Şöyle yapabiliriz. Hadi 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 hadi. Tamam, çok güzel. Bütün dağları kırdılar. Bütün kayalıkları parçaladılar. Onların bir tanesini bırakmak faydalı oluyordu.
Watch your step.
Tanklar hep bir tanesini e, kesmeyin diyordu. E, tam mantığını bilmiyorum. Bir tanesini neden bıraktıklarını tam mantığını bilmiyorum. Bilenler lütfen yorumlara yazsın. Hiç araştırmadım.
Laser on you, run.
Açıkçası hiç araştırmadım. Ama bir tane bırakmak gerekiyordu diye biliyorum. Tamam. yüzde altı da boss.
A O E incoming.
Boss buradan sonra hepimiz ölsek bile tank tek başına keser zaten bunu. yüzde üç. yüzde iki. yüzde bir.
Watch your step.
Bye bye hepiniz. Bye bye Luhiniz. Tamam. İlk boss'u çok güzel kestik. Ee, oranlarda da çok iyiyiz.
Looks like the main door's locked.
Şu yalnız e, tankı set e, mark deyip score vermek istiyorum.
I don't think these paths leads to access console.
Bunu da tutuyorum kendim. Interrupt'ı bunu atacağım.
Interrupt.
Aha, iki pack birden aldı. Ya yapmasaydın keşke böyle bir şey ya.
A O E incoming.
Keşke böyle bir şey yapmasaydın. İki pack'i birden almasaydın keşke. Ben tutamıyorum. Ben artık defansiflerimi açtım. Çünkü benim üstümde şey var. Mob var. Benim üstümde mob var. Maalesef benim üstümde mob var.
A O E incoming.
Trinketleri açıyorum artık abi. Ee, Potion'la içtim. Biraz geç yaptık bunu ama olsun. Tamam. Olan oldu. Bir kişi öldü. Bir ölen de tank abi ya. Tank öldü yani. Tank ölmesine rağmen parti ayakta kalabildi. Bu da güzel bir şey. Bu da hakikaten güzel bir şey. Yani bu grup e, iş çıkartır. O anlama geliyor. Yani tank öldü o kadar mobun arasında ve gruptan başka hiç kimse ölmedi.
Watch your step.
Orada direkt wipe'lanıp K e, yanabilirdi. Fakat toparlayabildik. Yani grup çok iyi anlamına geliyor arkadaşlar burada. Bu, bu grupla biz bu işi bitiririz. Ve ben bu grubun da hani top D P S'iyim şu anda. Hala e, overall D P S'te topum yani. Defansifleri bir açtım.
Watch your step.
Ne olur ne olmaz. Ortalık karıştı. Düzen bozuldu. Yetiş ya Paladin, yetiş ya Priest modundayız şu anda.
Interrupt.
Abi yerlerde bir şeyler çıkıyor da göremiyorum yani. Harbiden göremiyorum. Harbiden göremiyorum. İkinci boss'un önüne gelmek üzere yüzde kırk iki nokta yetmiş dört. E, artı dokuza göre çok iyi durumdayız. Artı dokuzda bu, buraya kadar yedi kere ölmüşüz. Artı dokuz yaptığımdan daha iyi durumdayım şu anda.
A O E incoming.
Ama çok çekiyor ya, ödüm kopuyor ya. Ödüm kopuyor yani.
Watch your step.
Bu kadar çok yaratığı aynı anda kesemeyeceğiz diye hissediyorum bazen. Word of Glory ile oynuyorum biliyor musunuz? Habire Word of Glory ile oynuyorum.
Watch your step.
Watcher Step'ler başladı.
Interrupt.
Şuna bir interrupt atalım. Tamam. Ben bir de stun atayım ben ya.
A O E incoming.
Atabiliyor musun stun? Atamıyoruz. Çünkü stun'ı zaten cooldown'daymış. Kullanmışız. Def defansiflerim geldi. Silence yedim.
Watch your step.
Silence yedim. Hayır. Watcher Step'leri morları yiyecektim. Ağzıma ağzıma yiyecektim morları. Ucundan kaçtık. Ucundan kurtardık. Aa, çok güzel.
Watch your step. Incoming.
Ha, bu, bu pek zor. Bu pek harbiden zor bir pek. Ne oluyor lan?
Watch your step.
Ne oluyor lan? Vallahi Left de basıyordum neredeyse. Ya gene tank öldü ama ya. Yine öldü tank. Yapacak bir şey yok abi.
Watch your step.
Tank neden ölüyor? İlk bir izliyor. Interrupt'lar atılmadığı için öldük diyor. Yetişemiyoruz abi yani. Biraz daha chill gitse.
Bu sefer tank önce herkes öldü. Bir kişi hariç bir kişi kurtuldu. Ve herkes öldü. Bak şimdi onu alıyor, öteki grupla birleştiriyor.
A O E incoming.
Ondan sonra kick izliyor ya.
Watch your step.
Abi
Interrupt.
kick'in de şeyi var ki, bir limiti var ki yani.
Watch your step.
Kaç tane kick atabiliriz?
Watch your step. Watch your step. Interrupt.
Abi nasıl bir damage yiyoruz görüyor musunuz ya?
Watch your step.
Hop, morların içinde kalıyordum. Kurtardık. Elemental'ı öldürdük. Boss'a geldik. İyi. Gene iyi durumdayız ya. Gene, gene in time olacak gözüküyor. Burada şimdi e, şeyler çıkacak. Kristaller çıkacak ya, hepsini aynı anda kesmemeleri lazım.
Target change. Watch your step.
Yavaş yavaş kesmeleri gerekiyor.
Target change. Watch your step.
Şeyi bekliyorum ya. Hmm, Trinket'in gelmesini bekliyorum. Şunun içine duracağız herhalde. Potion'u Trinket'le beraber basacağım. Gerçi B L'de attılar ama. Olsun. beş, dört, üç, iki, bir. Potion and Trinket. Orb'lardan da şey aldık. E, buff aldık.
Target change. Watch your step.
Orb'lardan da buff aldık. Güzel oldu.
Target change. Watch your step.
Böyle defansiflerimi açıyorum. Şuradan bir çıkıyorum şöyle. yüzde yirmi altı. yüzde yirmi dört. Şu orb'lardan bir tane alsa mıydık ya? yüzde yirmi dört. Absorb'u kırmak için benim de orb almam gerekiyordu galiba. Ben bir tane orb alamadım. yüzde yirmi.
yüzde on beş.
Target change. Watch your step.
Şöyle yapacağız. yüzde sekiz. Bitiyor. Tamam. Tank ölmezse biz bu işi bitiririz. Bu arada tanktan benim marklarım niye sürekli siliniyor?
Look for a service tunnel nearby. You should be able to take a minecart back to central processing.
Ben tanka mark atıyorum. Başka bir mark atalım bari tanka ya. Yuvarlak atalım. Yuvarlak olsun tank.
Watch your step.
Hmm.
Watch your.
Orbları atıyorlar. Bu orbların önüne, adamın önünde durmayacağız.
Watch your step.
Orbları yemeyeceğiz. Bunun orbuna dikkat edeceğiz abi.
Watch your.
Bir şeyler oluyor gene. Orb geliyor. Şöyle çekilelim kenara. Tamam. Yeniden buraya. Trinket açıyorum.
Watch your step.
Tamam. Çok güzel.
Watch your step.
Benleri kesiyoruz.
Watch your step. Watch your step. Watch your step.
Abi e, bir pek daha aldı. Bir pek daha aldı ama oraya bak, interrupt'lara ihtiyacı olacak. Biz oraya girip interrupt atamıyoruz şu anda. Şu an öyle bir sıkıntımız var. Interrupt atamamak gibi bir sıkıntımız var orada. Ben defansif falan açsam mı acaba diyorum şu anda. Bu arada Death Knight beni overall D P S'e geçmiş. Fark ettiniz mi? Helal olsun adama.
Abi. Ya niye gidemiyorum ya şuradan? Bak bunları kesiyoruz. Gitti oradan bir pek daha alıyor. Bu harbiden e, üzücü bir şey ya. Yani ondan sonra nasıl interrupt atalım abi biz hepsini birden? Defansiflerimi açıyorum. Mendler'a giriyorum. Şimdi trinket açılacak. Artık e, Potion'la beraber kullanmıyorum. O yüzden manuel e, klik yaptım trinket'e. Bir sonrakinde Potion'la beraber trinket kullanırız. Bir sonraki turda. Tamam. yüzde yetmiş yedisini clearladık. Boss'a geldik abi. Bu boss. Ya bu boss'ta kesinlikle ve kesinlikle Tark'ı marklıyor olabilmem lazım.
Interrupt one.
Tankın üstündeki mark silmiyor habire.
Watch your way. Run to edge.
Abi tankın üstündeki mark. Ha, tank burada. Tankı takip edeceğiz burada. Şuna bir açtım şeyler hemen.
Interrupt two. Watch your way.
Tankın üstünde kalmaya çalışıyorum sürekli. Tank nerede? Defansiflerimi açtım. Tankın üstünde duruyorum. Hala tankın üstünde duruyorum. yüzde elli dörde geldi. yüzde elli bir.
Watch way.
Tankla aynı yerde oynamaya çalışıyorum şu anda.
Interrupt two.
Interrupt'ı da attık.
Watch your step.
Tank nerede?
Watch your way.
Tankı göremiyorum. Tankı göremiyorum.
Run to edge of. Interrupt one.
Abi şu anda olmaz. Ee, telefon şu anda olmaz.
Interrupt two.
Bu tarafa gitti. Şu tarafa gitti. Telefonum çalıyor. Şimdi bir daha arayacak. Çok üzüleceğim bir daha ararsa.
Watch way.
What?
Tankı göremiyorum. Tank şurada. Tank şurada. Tank şurada. Tankla beraber hareket etmemiz lazım.
Run to
Tamam.
Interrupt T.
Tamam. Kestik.
Look for another minecart. If it's here, I might as well use it, unless you'd rather walk.
Bir dakika, bu arama önemliydi. Ona bir mesaj atmam lazım. Bir yandan. Abi, abi e, kombattayım da on dakikaya arayacağım seni, olur mu? Geç kaldık abi ya.
Knocking back. Watch your step.
Trinketin birini bastım.
Knocking back. Watch your step. Attack totem.
Totem nerede?
Abi bunları aynı anda kesemeyiz. Bu totem olayı çok zaten piç bir şey ya. Bunlar niye onun aynı anda geliyor?
Charging, move.
Of. Biz ikinci ölmüş olduk. Orada totemlar var. Ee, totemlar şey e, zor kesiliyor zaten. E, diğer pack'le beraber geldi. Yani var vaktimiz. sekiz dakikamız var. Niye böyle bir telaş şey yapıyor onu anlayamıyorum ya.
Attack totem.
İyi tamam, bunları tek tek parti olarak alsa bari.
Attack totem. Knocking back.
Burada
Watch your step.
bastım abi ya, bastım ya. Potion'a da bastık, e, Trinket'e de bastık aynı anda. Boss'u saklamayacağım.
Knocking back.
Evet, zor bir e, boss. Gerçekten zor bir boss. Bu boss'ta hep ölüyorum şeyden dolayı. Üstüme attığı debuff'ı e, portalda sildirmem gerekiyor ama portalları başkaları kaptığı için ölüyorum.
Attack totem. Knocking back. Watch your step. Knocking back. Watch your step.
Tamam, boss'a geldik. altı dakika elli beş saniye var.
Flanking.
Başta biraz güzel erittik. Şimdi şeyler gelecek. Ee,
Dispel near rift. Spread, safe now.
şöyle bir kenara bırakayım. Niye bırakamadım hala?
Flanking.
Defansifleri de açıyorum şu anda. yüzde altmış dörtte boss.
yüzde elli altı çok güzel. Çok güzel gidiyoruz.
Dispel near a rift. Safe now.
yüzde elli de. Çok güzel. yüzde kırk yediye kadar indi. Bir bokluk olmazsa in time'ız ya. Hem de ekstra bir sürü süreyle in time'ız.
Spread.
Bu şeyin içinde kaldım. Kendi bokumun içinde kaldım.
Dispel near a rift.
Hadi ya. Hadi ya, geçemiyorum. Şuraya gideyim.
Safe now.
Tamam, safe now yedik. Safe now güvenli şimdi dedi. Trinket'e bastım yüzde otuz bir.
Spread.
Frontal ne tarafa atıyor? Bu tarafa atıyor. yüzde on dokuza düştü. Tank bunu tek keser artık bu saatten sonra. yüzde on beş. Tank tek keser bunu. Ölsek bile, ölsem bile sıkıntı yok.
Dispel near a rift. Safe now.
Bastım abi şey ya. Divine bastım abi ya. Nereye? Mezara mı götüreceğiz Divine'a? Bastım Divine'a.
Spread.
Trinket'e de basıyorum. yüzde üç. yüzde iki. yüzde bir. Öl artık be. G Z. G Z aldık. Bunun da artık buraya da portalla gidebileceğiz. Son bir zindan kaldı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. iki bin beş yüz doksan bir lira oldum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın.